Başla.
Evet arkadaşlar, bugün ben Tic Tac Lego'dan bir tane kamyonet yaptım. Şöyle kapağı açılabiliyor. Gördüğünüz gibi. İçi bayağı bir derin. Tabii kamyonet olduğu için. Şöyle elim sığabiliyor rahatça. Şimdi biz kaputa geçelim. Burada bizi kamyonet motorunun normal motoru karşılıyor zaten. Sonra bu şoför kısmı zaten çok ince gelebilir. Aslında buralar bayağı bir kalın, bayağı bir güçlü tutuyor. Şuradaki yerler burayı tutuyor ve burada buralardan destek almış oluyor. Böylece de burayı aşırı sağlam olduğu için burada kopmamış oluyor. Tekerleklerimiz normal kamyon tekeri gibi zaten. Böyle bir arkada. Arkada iki tane taktım. Biraz daha ağır şeyler koyduğumuz için. Evet, sizce nasıl olmuş?